Efendim Kamuran abi.
Hurma yer misin?
Hayır, yok abi istemiyorum şu anda.
Şu anda değil, genel olarak hurma yer misin?
Abi sen beni hurma için çağırmadın değil mi? Çünkü benim işim var yani.
Yavrum ben seni hurma için niye çağırayım?
E hurma diyorsun ama.
Neyi var bu zerrenin?
Ne? Ha oğlum ne bileyim ya ayar oldu gene.
Bak gene içip hadise çıkarırsa bir daha buraya giremez.
Tamam abi ben ikaz ederim merak etme.
Dilber, salaklara dikkat et. Her an her şey yapabilirler. Çünkü salak olduklarını bilmiyorlar.
Anlıyorum abi.
Zannetmiyorum. Gidebilirsin.